Arkadaşlar merhabalar. Üslü sayılar ikinci test ilk soruyla başlayalım. Bakın. A'nın uzaklığının B'nin uzaklığına oranı M'ye eşitmiş. Yani bu ikisini oranladığında M'ye eşitmiş arkadaşlar. Bu ikisini oranladığında da N'ye eşitmiş. Zaten soruyu okuduğumuzda bu anlaşılıyor. M çarpı neyi soruyor? O zaman bakın M neye eşittir? Şöyle yazalım mı yan tarafında? 1,8 çarpı 10 üzeri 17 bölü 0,24 çarpı 10 üzeri 15. Şimdi bununla arkadaşlar neyi çarpacağız? Bunun buna oranını, yani 60 çarpı 10 üzeri 14 bölü 2 çarpı 10 üzeri 16. Bakın bundan sonra şunu yapabiliriz arkadaşlar. Yukarıda 10'ları çarpsam 10 üzeri 31 yapar. Bunları çarpsam 10 üzeri 31. Bunlar demek ki birbirini götürdü. 60 bölü 2 ne yapar? 30 yapar. Tamam bakın ne geldi? 1,8 çarpı 30 bölü 0,24. Ben ne yapıyordum? Virgül kaydırıyordum. Bak burada 2 virgül kaydırsam 24. Burada bir tane kaydırdım. O zaman bir sıfır daha ekledim. Şimdi ne yapalım? Artık bak soruyu çözebiliriz. Ne yapalım arkadaşlar? Bence her iki tarafı bir kaça böleyim ben? 6'ya böleyim. 6'ya böldüm burası 4. 6'ya böldüm burası 50. Hatta ben burayı 2'ye böldüm burası 2. 2'ye böldüm burası 25. Sonrasında arkadaşlar 18'i 2'ye böldüm burası 9. 9 ile 25 kaldı. 9 kere 25. Hocam tabii ki de D seçeneği 225 yapar dediğinizi duydum. Evet arkadaşlar. Buradaki sürahinin yarısı doluymuş. Yarısı da bu kadarmış. O zaman boş olan kısmı da bu kadardır. Bir kere bu cepte. Diyor ki ben bu boş olan kısmı bunlardan kaç tane koyarsam doldurabilirim diyor. O zaman ne yapacağız? Boş olan kısmın hacmini gideceğiz. Bir tane bardağın hacmine böleceğiz. Kaç tane koymamız gerektiğini bulacağız. Hemen 2 üzeri 2x artı 2 olarak yazdım. Bölü 2 üzeri x artı 3. Bölme yaparken kuvvetleri çıkartırım. 2x artı 2'den x artı 3 çıkartırsam 2 üzeri x eksi 1 gelir. Doğru cevabımız nerede? B seçeneğinde gelmiş oldu. Evet arkadaşlar burada da diyor ki bunun içerisine bunlardan kaç tane girer diyor. O zaman ben dikdörtgenler prizmasının hacmini kübün hacmine bölersem kaç tane girmesi gerektiğini bulurum. Neydi arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının hacmi? 3 ayrıtının da çarpımıydı. 16 üzeri 2, 2 üzeri 4'ün karesi yani 2 üzeri 8 çarpı 4 üzeri 5, 2 üzeri 2'nin 5. kuvveti yani 2 üzeri 10 çarpı 2, 8 üzeri 4, 2 üzeri 3'ün 4. kuvveti 4 kere 3, 2 üzeri 12. Bölü diyeceğim şimdi kübün hacmi de bir ayrıtının 3 kere çarpımı, doğru muyuz yan yana, ya da bir ayrıtının kübü fark etmez. Bakın yukarısı ne geldi? 2 üzeri 30 geldi. Aşağısı ne geldi? 2 üzeri 18. Bölersem 30'dan 18 çıktı. 2 üzeri 12. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğinde mevcut arkadaşlar.
Evet, şimdi bakın bu sorularda size bir şey diyeceğim. Böyle bir ifade verip sonu kaç basamaklı diyorsa verilen sayıyı onun kuvvetleri şeklinde yazmamız lazım. Tamam mı? Bunu unutmayın. Neden yazmamız gerektiğini de zaten soruyu çözünce anlayacaksınız. Burası ne yapar? 2 üzeri 3'ün 6. kuvveti 2 üzeri 18 yaptı. Burası ne yapar arkadaşlar? 2 üzeri 12 çarpı 25 üzeri 12. Bu da arkadaşlar 5'in karesi diye yazsaydım 12 kere 2 5 üzeri 24 yapardı. Burası da bu ikisini çarparsam 2 üzeri 30 yapardı. Bakın benim bu ifadeyi onun bir kuvveti olarak yazmam lazım. O zaman biraz bir parçalamam gerekiyor. Bu ifadeyi 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 24 diye yazsam. Bunu da 5 üzeri 24 diye yazsam. Bakın şu ikisini çarptığımda onun kuvveti şeklinde yazmış oldum. 2 üzeri 6 kaldı. O da kaç? 64. Bu ne demek? 64 var demek. Yanında da 24 tane sıfır var demek. 24 basamak burada. 2 basamak da başta. O zaman sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olarak gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi bakın bu tarz sorularda da verdiği ifadeyi burada çekmeye çalışın. Nasıl çekerim? Bakın bunu şöyle yazarım ben. 4 üzeri x çarpı 4 üzeri 1 diye yazarım. Şimdi 2 üzeri x 5 ise 4 üzeri x karesi değil mi? O zaman 5'in karesinden 25 yapar. Yanında da 4 var. 25 kere 4 sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 100 olarak gelmiş olur. Evet. Gene bakın aynı dediğim gibi buradaki verdiği ifadeleri buradan çekmeye çalışalım. Nasıl çekeriz? 40 üzeri x'i 8 üzeri x çarpı 5 üzeri x diye yazsam. 8 üzeri x'i 2 üzeri x'in kübü çarpı 5 üzeri x diye yazsam. Bakın 5 üzeri x zaten b'ydi. 2 üzeri x a'ydı. O zaman a küp çarpı b olarak sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Bunlar tabii basit sorular ama burada temel mantığı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gene burada verdiği ifadeleri burada çekmem lazım. Ne yapabilirim? 1,8'i 18 bölü 10 olarak yazsam, tamam mı? Sonra 18'i 2 çarpı 3 üzeri 2 diye yazsam. Sonrasında x'inci kuvveti. 2, onu da arkadaşlar 2 çarpı 5 diye yazsam x'inci kuvveti. Bakın düzenleyelim artık. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri 2x bölü 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x. 2 üzeri x'ler gitti. Şimdi 3 üzeri x a ise 3 üzeri 2x karesi ne geldi? A kare. Bölü 5 üzeri x zaten b'ydi. A kare bölü b geldi. O zaman bu da a kare çarpı b'yi yukarıya atarsam b üzeri eksi 1 olarak atarım. Sorumuzun tabii ki de doğru cevabı B seçeneği gelmiş olur arkadaşlar. Evet, bu test buraya kadarmış. O zaman bir dahaki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.